Evet.
Çok güzel hocam.
Bilmiyorum ki yani artık nereden öyle. Ben de zaten enteresan bir şey var. Böyle bakınca beklenmedik şeyler söylüyorum. Paranoyak olacağım sonunda.
Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah.
Ee, hocam dün bana dediğinde acaba dedim tecvid dersi mi yapacak? <laughs> Yani ben yanlış mı anlattım acaba dedim. Çok özgün bir konuymuş yani hoşuma gitti.
Evet. Öyle valla.
Ağzım kurudu heyecandan ya. Suyum da yok.
Yok.
Çaydan bir yudum alayım ya.
Tamam tamam hocam için lütfen.
Çok doldurmasın.
İsteyelim mi su? Getirelim mi hocam?
Baksana elim titriyor heyecandan.
Hocam estağfurullah.
Hocam sohbet ediyoruz biz genelde ya.
Ya aynen vallahi işte rahat
Öyle
Evet evet.
Evet hocam.
olmamız lazım.
bir vaaz gibi değil, bir sohbet.
Keşke haberim olmadan çekseniz ne güzel olur.
Evet evet.
<laughs> Bismillah velhamdülillah. Salaten ve selamun ala Resulillah. Bu kısa sohbete başlarken Cenab-ı Hakk'a hamd, Efendimiz'e salat ve selam göndermiş olalım. Sizleri de hürmetle selamlayalım tabii ki bütün dinleyicilerimizi. Şimdi Mustafa Hocam konuyla alakalı bizi haberdar edince en çok terennüm tarafı aklıma geliyor.
Evet.
Şimdi terennüm deyince de nun ortaya çıkıyor. Hatta terennüm kelimesinin tam kalbinde de bir nun harfi var. Terennüm.
Evet.
Bana sakin nun ve tenvini çağrıştırdı. Daha önce Kur'an-ı Kerim derslerine girmiştim bir dönem. Sakin nun ve tenvin etkilendiğim harflerdendir. Nun'un böyle sakin sakin durduğunu izledim yani. İrticali olarak sakin nun üzerine sakin sakin gidelim. Tecvid aslında başlı başına bir mana, bir içerik, yani okuyuşun, kıraatin usulü. Elbette orada bir kısım kurallar öğreniyoruz ama aslında tecvid bize ne yapıyor? Birçok mesaj veriyor. Ben sakin nundan aldığım bir kısım mesajları ara ara sohbet etmişimdir sakin nunla. Sen ne kadar uyumlu bir harfsin diye. Sakin sakin duruyorsun. Biliyorsunuz kıraatimizde sakin nunun beş türlü okunuşu vardır. Bazen gunneli idgam olur, bazen gunnesiz idgam olur, bazen ihfa olur, bazen iklap olur, bazen de izhar olur. Aslında idgam demek sakin nunun bir sonraki harfe karışması, onunla birleşmesi, onunla bütünleşmesi, birliktelik kurması demektir. İhfa demek sakin nunun bir sonraki harf yanında biraz kendini geriye çekmesi, gizlemesi anlamındadır. İklap, sakin nunun mim harfine dönüşmesidir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in kıraatinde terennüm değerlidir. Tecvid konusunu anlatırken, önemini anlatırken ilk önce ben Sakarya türküsünü okuyordum. Mesela bir çocuklar, insan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Şimdi bir daha okuyoruz. Sakarya, insan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda benim, öbür yanda Sakarya. Tecvid bu dedim yani. Türkçenin de tecvidi var yani.
Eyvallah.
Tabii. Zeyyinu esvatekum bil Kur'an. Kur'an'ı seslerinizle ya da seslerinizle Kur'an'ı, Kur'an ile seslerinizi güzelleştiriniz buyuruyor. Şimdi bakıyorum sakin nun çoğu Defa kendi benliğinden, kendi kimliğinden vazgeçtiği oluyor. Ki yani Kur'an'ın terennümüne katkı olsun diye, birlik ve beraberlik oluşsun diye, vahdet oluşsun diye ben bazı taraflarımdan vazgeçebilirim diye taviz verdiği oluyor. Fedakarlık desek daha güzel olur. Evet, mesela mim ba'd dediğimiz zaman Nun'dan sonra ba harfi gelmiştir. Burada iklap olur. Nun efendim biraz sıfatlarını geriye çeker, mime dönüşür. Eğer nun mime dönüşmemiş olsa, yani mim ben ben dese, nun da ben ben dese orada iklap oluşmaz. Yani o mim ba'd deki tatlılık gerçekleşmez. Bu gerçekleşiyorsa bir araya gelen iki harften birisinin, nun harfinin biraz şu özelliklerimi geri plana atabilirim demesinden kaynaklanır. Mesela idgam me'al gunne'de ya, mim, nun, vav harflerinden bir tanesi gelirse idgam me'al gunne olur. Nun bu defa efendim ya'ya, vav'a, mime, nuna karışır mesela. Mim veled, men ya'mel. Biraz sesim güzel olsa, biraz daha terennüm etsem belki efendim güzel olacak. Burada da nunun bazı özelliklerinden feragat ettiğini görüyoruz. Buradan hareketle ben kendi kendime bazı sonuçlar çıkarıyorum. Diyorum ki yani bulunduğumuz cümlenin her birerlerimiz bir kelimesiyiz, bir harfiyiz, bir unsuru, öğesiyiz. Nasıl ki kelimeler harflerden oluşuyor. İnsanların oluşturmuş olduğu kelimeler de tabii insanlardan toplumda oluşuyor. Bazen ailede eşimiz harfin birisi, kendimiz diğeri. Bazen sınıfımızda öğrencimiz bir diğer harf, biz, efendim yaşadığımız ortamda, çalıştığımız ortamda arkadaşlarımız, bulunduğumuz mekana tatlı bir terennüm katabilmek için ara ara bazı düşüncelerimizi geri plana atmamızın, geri plana itmemizin, o birliktelikten oluşan ahengin sağlanması için bazı yönlerimizi efendim gizlememizin gerektiğini düşünüyorum. Yani sakin nuna baktığım zaman böyle bir hali var. Böyle müteyakkız, sürekli efendim teyakkuz halinde. Acaba kim çıkacak karşıma? Ona göre yeni bir şekle bürünme mi diyelim, yeni bir kıvama ulaşma diyelim. Nun'da bu özellikleri görüyoruz. Bazen kendisini gizliyor, bazen idgam oluyor, bazen iklap oluyor. Tabii bir de nun harfinin zatıyla, sıfatıyla buradayım dediği yerler var. Onlar da boğaz harfleri. Biliyorsunuz hemze, ayn, gayn, ha, ha, bir de ha harfleri. Bunlar boğaz harfleri olarak isimlendirilir. Biraz boğaz harfi deyince yiyici harfler gibi bir çağrışım yapıyor benden. Efendim böyle bir yorum yaptığımdan dolayı boğaz harfleri belki üzülebilirler. Ama böyle bir kısım harfler karşısına çıktığı zaman da nun buradayım diyor. Zatıyla ve sıfatıyla tavrını ortaya koyuyor. Bütün benliğiyle ortada duruyor. Diyorum ki yani insan da aslında öyle olmalı. Sakin nundan ve tenvinden. Tenvin de aslında sakin nundur. Tenvin yani nunlamak demektir.
Güzeldi yani.
He.
Üçte gelecekti buraya.
Alo. Ha, aleykümselam hayatım. Ha, şu anda tam çekimin ortasındayız. Senin için açtım telefonu. <laughs> Haydi Allah'a emanet.
Hakkınızı helal edin yani. Çok özür dileriz. Yenge hanım herhalde.
Evet.
Ses etmeyin hocam.
<laughs> Yok, yok.
Acil bir durum varsa sonra.
Bir durum yok hocam.
Eyvallah.
Evet. Onayı mı? <laughs> Evet. Tamam.
Ali Kuş açıyor ya. Açmam lazım.
İnsan kelimesinde de vakıf halinde iki tane sakin nun vardır. Vasıl halinde bir tane. İn derken orada bir sakin nun var. Bir de san diye durursak sonunda da bir sakin nun var. Birinci nun lazimi sükundur. İkinci nun arizidir. Yani vakıf halinde iki tane, vasıl halinde bir tane sakin nun var insanda da. İnsan da sakin nun gibi olmalı diye düşünüyorum. Kendi kendime öyle ders çıkardım sakin nundan. Dedim ki yani bulunduğumuz ortamda, bulunduğumuz cümlede, bulunduğumuz mekanda birlik ve beraberlik, güzel bir melodi oluşturmak adına, tatlı bir terennümün, hoş bir sedanın yükselmesi adına sesimizi o sesin içerisine katarak, muhataplarımızın anlayışları, yaklaşımları içerisine kendi yaklaşımımızı da, rengimizi de katarak güzel bir motif oluşturabiliriz. Yani mutlaka her insan yüzü, siması, gözü, rengi temelde bir ama farklı yani. Bu da Cenab-ı Hakk'ın sanatı, yani küçük bir alanda birbirinin aynısı olan ve birbirinden çok farklı olan. Yani nasıl simalarımızda farklılıklar, iç dünyamızda da farklılıklar var. Hiç kimse bir başkasının aynısı değil. Hiç kimse bir başkasıyla birebir aynı düşünmüyor. Ama nasıl sakin nun o Kur'an'ın efendim terennümünde olması gereken tecvid uygulamasında bazı noktalarda efendim şurasını ben dile getirmesem de olur diyerek o bütünlüğe katılıyor. Biz de bulunduğumuz ortamdaki bütünlüğe katılmak için, hoş bir seda oluşturabilmek için mevcut sesin içerisine kendi sesimizi de bir ölçüde katarak birlikteliği sağlayabiliriz. Ama tabii muhataplar boğaz harflerinde olduğu gibi biraz farklı bir durumsa o zaman da benliğimizi, zatımızı ve sıfatımızı ortaya koymalıyız. Yani nun harfinde ben tevazu görüyorum. Nun harfinde fedakarlığı görüyorum. Nun harfinde evet, oturmuş bir karakteri görüyorum. Nun harfinde kendine güveni görüyorum. Aslında nun harfinde ben ilmi de görüyorum. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de bir sureye de Cenab-ı Hak nun harfiyle başlamıştır. Nun vel kalem ve ma yasturun. Başta nun yerini almıştır sakin sakin. Arkasından kalem, arkasından satırlar. Nun tabii ki hurufu mukattadır. Anlam vermekten kaçınan müfessirlerimiz olmuştur. Bunun en doğrusunu Cenab-ı Hak bilir, Efendimiz bilir demişlerdir. Bazı müfessirlerimiz de yorum getirmişlerdir. Mustafa Hocam nunla alakalı onu bir okkaya benzetmişler hocam. Noktayı da mürekkebe. Yani kalem mürekkepten alır ve satırlar meydana çıkar. Aslında o harf duruşu da bir dengeyi değil mi? Kendine has özel bir kavisi var harfin. Ortada bir nokta, dengeli, tatlı bir duruşu var. Yani satırların kaleme, kalemin nuna ihtiyacı var. Orada da yani böyle sakin sakin durduğunu görüyorum. İdgam olmalı sözlerin en güzeline ve İklap olmalı hayatın en anlamlısına ve dik durmalı yeri geldiğinde. Koymalı tavrını orta yere. İliklerine kadar bütün hücreleriyle dolmalı ve taşmalı. Satırdan satırlara. Yani şefkatle bakan bir göz olarak taşmalı, hakkı söyleyen bir söz olarak taşmalı, yetimin, zayıfın, kimsesizin, mazlumun elinden tutan, ona destek olan bir el olarak taşmalı, istikametini Kur'an yolunda belirlemiş bir yürüyüş olarak taşmalı. Kalem suresinde kalemin satırlara taştığı gibi. Evet, ne mutlu Sâkin Nûn ve Tenvin gibi huzur ve saadet terennümünün bir parçası olanlara ve ne mutlu Sâkin Nûn gibi zalime karşı gerektiği zaman tavrını ortaya koyanlara. Evet, bu şekilde bitirebiliriz hocam.
Çok güzel hocam.
Hocam.
Hocam ağzınıza sağlık.
Ah şimdi tam toparlandı değil mi?
Tamam.
Bunu tam evet.
Bayağı bir keseceğiniz yer oluştu herhalde hocam.
Hocam hakkınızı helal edin, çok güzeldi. Bence ikinci konuya hiç geçmeyelim.
Hocam, tamam.
Bu konu <laughs> çok güzeldi.
Siz hakkınızı helal edin. Bayağı
Estağfurullah.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
<laughs> meşgul etmiş olduk. Yok hocam.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Estağfurullah.
Eyvallah.
Hocam ben kaçayım.
Allah razı olsun.
<laughs>
Hocam ağzınıza sağlık. Çok
Allah razı olsun
Eyvallah. Kusura
teşekkür ederim.
hocam.
bakmayın.
Estağfurullah hocam, ne kusuru?
Hocam mikrofon kaldı.